Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir parkur map ile karşınızdayım. Ee, böyle bir parkur map'i yaptım. Hiç denemedim aslında. Bir kere oynadım da onun da videosunu çektim. O da fail gitti. Ee, fail değil ya. Ee, şimdi iki kere şey yapmışım. İki kere merhaba demişim. Sen gebersene bir. Sana yerim lazım. Tamam. Ee, gördüğünüz gibi oyunum Türkçe. Nereden indireceğinizi verebilirim ama bu videoda değil, ikinci bölümünde. Ee, hadi. Aslında evet, akşam oluyor. Şöyle sabah yapsam mı ki? Ha, sabah da olmaz ki. Hop şöyle. Ee, böyle parkur maplerinin daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. Ee, facecam için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Ee, facecam nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yapılıyor da Mobizen'de yapılıyor mu bilmiyorum facecam. Başka mı? Ee, Allah. Hmm. Allah'ım. Hop, şuradan şöyle devam edelim. Facecam başka şeylerde, video çekme programlarında yapılıyorsa yapacağım. Ee, bakalım hadi. Hoppa, olmadı. Hop. Tamam. Ee, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Ee, like atarsanız sevinirim. Hem de daha çok parkur mapleri yaparım. Ee, parkur map'i belki yaptırırım da. Yap, arkadaşa yaptırırım da o yapıyor. Ben de çok uzun yapmışım ya merdiveni. Yaparken hiç böyle değil. Yap valla. Şu shift tak bu merdivenlerde. Siz de böyle videolar çekiyorsanız e, aşağıdan kanalınızın ismini yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hadi hadi hadi. Şurada çok az kaldı. Şuradan zıplanıyor mu? Ay korktum düşüyorum diye. Hop. Hop tamam. Oo. Oo. Ay, ay, ay. Build on üçe game mode gelmiş mi? Bir bakalım.
Bir. Tabii ki de gelmemiş. Ben de gelmesini beklemiyordum açıkçası. Ama tam sürüm olarak gelirse onu yine Türkçe yapacağım. Anam. What the? Abi ne oluyor? Neyse ben bir videoyu durduracağım. Ee, çok uzun sür e, uzun sürmedi de zor oldu. Hemen bir videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi game mode şeyi aldım. Adı nedir? Ee, cansız modu aldım. Yani şey, yaratıcı mod Türkçesi. Hemen şuradan. Ben ne arıyorum ya? Yap parkurunu. Parkurda ne yapacağım? Hmm. Elinizde nasıl e, elma kalacağını size göstereceğim. Öyle şey uğraşmanıza gerek yok. Enchantlı Apple'la yapılmıyor. on ikide mi ne? on üçte bilmiyorum <laughs> yapılıyor mu? Düşüyordum. Bir Skyblock map'i bulmuştum. Ee, onda size bir sürü elma ve altın veriyor. Ama altınları başka bir amaç, bilmiyorum. Amacı ne? Hop. Hop. Ha. Atlanacak yer vermiş. Ver anam. Vermiş tamam. Hmm, tövbe tövbe. Allah'ım. Ben ta ta oraya mı çıkacağım dedim ya. Game mode olduğumuzu unuttum bir ara. Şuradan başlayacağım. Atla yazmış. Ama atla. Zaten hiçbir şey olmaz. Wow, orada bir tabela var. Tabii ben yaptım tabelayı okutayım. Ee, map'in devamı yarın. Yarın yine gelecek. Ee, yarın yine gelecek video. Neden videolar gelmiyor? İki kişilik videolar çekiyordum hep. Hep iki kişilik atmayı deneyecektim. iki üç gün arda arda. Ee, is, e, videoda ses çıkmıyor. Niye çıkmıyor bilmiyorum. Ama tekli yaptığımda çıkıyor. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.